Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle acil durum numaralarını öğreneceğiz. Yangın, kaza, deprem, çığ gibi durumlar çok tehlikelidir ve bunlara acil durumlar denir. Bu olaylarla karşılaştığımızda önce sakin olmalıyız. Daha sonra acil durum numaralarını arayarak yardım istemeliyiz. Ambulans, acil sağlık hizmeti veren ekibin kullandığı araçtır. Kazalarda yaralananlar veya aniden rahatsızlanan kişiler bu araçla hastaneye zaman kaybetmeden götürülür. Ambulans çağırmak için acil yardım merkezini ararız. Acil yardım merkezinin numarası 112'dir. Evde, sokakta yaralanan veya hastalanan kişileri gördüğümüzde vakit kaybetmeden 112 acil yardım merkezini aramalıyız. Trafik kazası ya da düşme gibi kazalarda yaralının hareket ettirilmesi doğru değildir. Bu nedenle yaralı ambulansla hastaneye götürülmelidir. Ambulans çağırmak için telefon açtığımızda görevliye sakince adresi ve yaralının durumu hakkında bilgi vermeliyiz. Görevliyi dikkatlice dinleyip sorularını yanıtlamalıyız. Bizden istediklerini dikkatle yapmalıyız. Böylelikle ambulans hızlıca gelir ve hastaneye yetiştirir. Hastanın hayatını sizler sayesinde kurtarmış olurlar. İtfaiyecilerin görevi yangını söndürmektir. İtfaiyeciler bir yerde yangın olduğunu genellikle telefon ihbarıyla öğrenirler. Evimizde bir yangın başlarsa hemen oradan uzaklaşmalıyız. Mümkünse dışarı çıkmalı ve hemen itfaiyeyi aramalıyız. İtfaiyenin numarası 110'dur. Görevli telefonu açtığında sakince durumu anlatıp eksiksizce adresi söylemeliyiz. Görevlinin dediklerini dikkatle dinlemeliyiz. Görevli konuşmayı bitirene kadar telefonu kapatmamalıyız. Orman yangınları için 177 alo yangın numarası tuşlamalı ve yanan ormanın yerini belirtmelisiniz. Böylece itfaiye görevlileri zaman kaybetmeden yangın yerine ulaşır ve yangını gecikmeden söndürürler. Orman yangını ihbarı 177'dir.
Ağaçta mahsur kalan kedileri de itfaiyenin kurtardığını unutmayın. Böyle bir durumda mutlaka itfaiyeyi arayın. İnsanların güvenliğini sağlamak için polisler vardır. Hırsızlık, kaybolma, şiddet görme, tehdit gibi durumlarla karşılaştığımızda hemen polis imdat numarasını aramalıyız. Polis imdat 155'tir. İl ve ilçelerde güvenlikten polis sorumludur. Bu nedenle il ve ilçedeysek tehlikeli bir durumda yardım istemek için polisi ararız. Tanımadığımız insanların sizleri rahatsız etmemesi için ayrıca güvenle oynamanız ve uyumanız için de polisler vardır. Kasaba ve köyde yaşayan çocuklar jandarmayı iyi tanırlar. Köy ve kasabalarda şehirlerdeki gibi polis bulunmamaktadır. Jandarmanın görevi polisle aynıdır. İnsanların güven içinde yaşamalarını sağlamaktır. Jandarmanın numarası 156'dır. Acil telefon numaralarını gereksiz yere meşgul etmemeliyiz. Gereksiz yere meşgul edersek gerçekten yardıma ihtiyacı olanlar bunu kurumlara ulaşamazlar. Yardıma ihtiyacı olanlar bizim yüzümüzden yardım alamazlar. Acil durum numaralarını aradığınızda açık ve anlaşılır bir dille heyecanlanmadan adres bilgilerini doğru ve eksiksiz vermelisiniz. Acil bir durumla karşılaşınca yardım istemek herkesin görevidir. Evet çocuklar, artık bu öğrendiğimiz acil durum numaraları tek bir numara altında toplanacak ve hizmetler de tek bir merkez üzerinden yürütülecektir. Birçok ilde hayata geçirilen bu projeyle 112'yi aradığımızda acil çağrı merkezi bize yardımcı olacaktır. Bugün acil durum numaralarını öğrendik. Şimdi de sorular çözelim ve pekiştirelim çocuklar. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? İtfaiye 155, ambulans 110, polis 155. Evet, C şıkkı polis 155. Ablam ağaçtan düştü, bayıldı diyen Ali hangi numarayı aramalıdır?
A 112, B 156, C 110. Ablası ağaçtan düştü ve bayıldığı için hangi numarayı aramalıyız? Evet, A şıkkı 112, acil sağlık hizmetini aramalıyız. Yangın anında hangi numarayı arayarak itfaiyenin yangına müdahale etmesini sağlamalıyız? A 112, B 110, C 155. İtfaiyenin numarası neydi çocuklar? 110. Bu durumda B şıkkı doğru oluyor. Aşağıdakilerden hangisi il ve ilçe belediye sınırları dışında kalan yerlerde güvenliğin sağlanmasından sorumludur? A. Polis 155, B. İtfaiye 110, C. Jandarma 156. Sorumuzda il ve ilçe belediye sınırları dışında kalan dediği için cevabımız C. Jandarma 156. Acil hastalık, yaralanmalar ve trafik kazalarında aşağıdakilerden hangisini çağırmalıyız? A. Polis 155, B. Ambulans 112, C. İtfaiye 110. Acil hastalık ve yaralanmalar ve trafik kazalarında ambulansı yani 112'yi arayarak çağırıyoruz. Yani cevabımız B şıkkı. Orman yangınını gören Ece hangi numarayı araması gereklidir? A 110, B 156, C 177. Burada orman yangını dediği için hangi numarayı arıyoruz? C şıkkı 177. Evet çocuklar, bugün acil durum numaralarını öğrendik. Bir dahaki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.